Mantığın konusu ve amacı. Mantığın konusu akıl yürütme dediğimiz düşünme biçimidir. Akıl yürütmek bir takım doğrulardan veya kabullerden hareket ederek bir sonuca varmak demektir. Mantığın birinci amacı düzgün akıl yürütme biçimlerini belirlemektir. Mantığın ikinci amacı ise akıl yürütmelerin bu akıl yürütme biçimlerine uygun olup olmadığını denetleyecek yöntemler geliştirmektir. Mantığın temel kavramları: önerme. Mantıkta doğru ve yanlış değerleri doğruluk değerleri olarak, doğruluk değeri olan şeyler ise önerme olarak adlandırılır. Önerme, anlamlı ve kesin yargı bildiren bildirme tümcesidir. Bir tümcenin önerme olabilmesi için içinde geçen sözcüklerin anlamlarının açık olması ve bu sözcüklerin bir arada açık bir yargı bildirmesi gerekir. Çıkarım. Bir veya daha fazla sayıda önermeden hareketle bir başka önermeye ulaşmak için bir çıkarımda bulunmaktır. Bir çıkarımda bulunduğumuzda ulaştığımız önerme sonuç önermesi. Sonuç önermesine ulaşmak için başlangıç noktası olarak aldığımız önermeler öncül önermeler veya kısaca öncüllerdir. Bir dizi önermenin bir çıkarım olduğunu, öncül önermeleri ile sonuç önermesi arasına konan o halde, öyleyse, demek ki, dolayısıyla gibi ifadelerle belirtiriz. Çıkarımlar akıl yürütme biçimlerine göre değerlendirilir. Temel akıl yürütme biçimleri tümden gelimli yani dedüktif, tümevarımlı yani indüktif ve hepten gitmeli yani abdüktif akıl yürütmeleridir. Tümden gelimli akıl yürütme. Tümden gelimli mantıkta bir çıkarımın öncül önermelerinin sonuç önermesini kesin olarak ortaya koyma şartı aranır. Bu şartı sağlayan çıkarımlar geçerli çıkarımlardır. Geçerli çıkarımların öncül önermeler ile sonuç önermesi arasında kurduğu zorunlu doğruluk ilkesinden dolayı doğruluğu koruma özelliği vardır. Bunun tersi olarak öncül önermelerin doğru, sonuç önermesinin yanlış kabul edildiği çıkarımlar geçersiz çıkarımlardır.
Çıkarımın geçerliliği öncül ve sonuç önermelerinin doğruluk değerlerinin yanı sıra bu ikisi arasındaki mantıksal ilişkiye bakarak da aranmalıdır. Tümevarımlı akıl yürütme. Tümevarımlı akıl yürütme bakımından bir çıkarımda öncüllerin sonuç önermesini kesin olarak ortaya koyması değil, sonucun doğru olma olasılığını artırmaları şart aranır. Tümden gelimli çıkarım ile tümevarımlı çıkarım arasındaki en temel fark bilgimize kattığı yeni bilgilerdir. Bu doğrultuda tümden gelimli çıkarımlarda sonuç önermesi, öncül önermelerde örtük olarak zaten bulunan bir bilgiyi ifade ettiğinden bilgimizi genişletmez. Bunun aksine tümevarımlı çıkarımlar olgusal bilgimizi genişletmemizi sağlarlar. Bu nedenle doğa bilimlerinde ve gündelik yaşamda tümevarımlı akıl yürütmeye başvurmamız gerekmektedir. Hepten gitmeli yani abdüktif akıl yürütme. Hepten gitmeli akıl yürütmede sonuç önermesi, öncül önermelerin tümünün doğru olması durumunu en iyi açıklayan önerme olmalıdır. Bu türden akıl yürütmede sonuç önermesinin öncüllerin doğru olmasını açıklayıcı gücü olmasını göz önünde bulundururuz. Ve açıklayıcı gücü en yüksek önermeyi sonuç olarak çıkarmamız gerekir. Tutarlılık. Bir grup önermenin tümünün aynı zamanda doğru olabilmesi, bu önermeler grubunun tutarlı olması demektir. Bu tanımdan hareketle geçerli bir çıkarımın öncül önermelerinin doğru olduğunu ancak sonuç önermesinin yanlış olduğunu söylemek tutarsızlıktır. Mantıksal doğruluk. Gerçek durum başka olsa bile yanlış olamayacak önermelere mantıksal olarak doğru önermeler denmektedir. Gerçekliğin hiçbir durumunda doğru olamayacak önermeler ise mantıksal olarak yanlış önermelerdir. Mantıkta sembolleştirme, gündelik dil ve sembolik dil. Dili üç alanda incelemek mümkündür. İfadelerin yapısal özellikleri ve yapıları bakımından ilişkilerinin incelenmesi sentaks yani dizim alanına. İfadelerin anlam özellikleri ve anlamları bakımından ilişkilerinin incelenmesi semantik yani anlam bilim alanına, İfadelerin kullanım özellikleri ve bu kullanım özellikleri bakımından ilişkilerinin incelenmesi pragmatik alanına aittir.
Bilimsel akıl yürütme söz konusu olduğunda gündelik dilin yetersiz kaldığı görünür. Bu yetersizliklerden birisi ise anlam bulanıklığıdır. Anlam bulanıklığı, bir ifadenin hangi varlıklara, hangi durumlara uygulanabileceğinin kesin olarak belirlenememesidir. Bir diğeri ise dilin çok anlamlı yönüdür. Çok anlamlılık bir ifadenin birbiriyle ilgisiz birden fazla anlamda kullanılmasıdır. Bu yetersizlikten dolayı bilimsel akıl yürütme dilin semantik kısmıyla değil, sentaktik kısmıyla yapılır. Bu doğrultuda sadece sentaktik kurallarla oluşturulan dillere sembolik diller veya biçimsel diller denir. Sembolleştirme. Gündelik dilde ifade edilmiş bir önermeyi sembolik bir dille ifade etmek, o dili sembolleştirmektir. Gündelik dilde ifade edilmiş çıkarımın tüm önermelerini sembolik bir dilde ifade etmek, çıkarımın o sembolik dille sembolleştirmektir. Çıkarım sembolleştirilirken sonuç önermesine ulaşıldığını belirten o halde ya da eş anlamlı ifadesi olarak nokta nokta sembolü kullanılır. Gündelik dilde ifade edilmiş bir önermeyi sembolik bir dille ifade etmek, o dili sembolleştirmektir. Gündelik dilde ifade edilmiş çıkarımın tüm önermelerini sembolik bir dilde ifade etmek, çıkarımın o dil sembolik dille sembolleştirmektir. Sembolleştirmenin yararı. Sembolleştirmenin yararlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Sembolleştirme, söylemek istediğimizi kesin olarak ifade etmemizi sağlar. Sembolleştirme, söylemek istediğimizi daha kısa ifade etmemizi sağlar. Sembolleştirme, önermelerin mantıksal denetlenmesini hızlı ve hatasız gerçekleştirebilmemizi sağlar. Sembolik mantıkta önerme ve çıkarım biçimlerini ele alarak genel sonuçlara ulaşabiliriz.
Doğrusal eklemler, önerme eklemleri. Önermeler basit ve bileşik olarak ikiye ayrılır. Başka bir önermeden türetilmemiş olan önermeler basit önermelerdir. Basit önermeler değil ve ve gibi ifadelerle birleştirilerek bileşik önermeler elde edilir. Önermelere eklenerek veya önermeleri birleştirerek yeni önerme elde etmemizi sağlayan ifadeler önerme eklemleridir. Değil ve gibi ifadelerin en önemli özelliği bunların birer doğruluk fonksiyonu belirtmeleridir. Bir önerme ekleminin doğruluk fonksiyonu belirtmesi demek, bu eklemle elde edilmiş bir önermenin doğruluk değerinin sadece bu eklemin anlamı ve birleştirilen önermenin doğruluk değerinin sadece bu eklemin anlamı ve birleştirilen önermenin doğruluk değerlerine göre belirlenebilmesi demektir. Bu eklemlere doğrusal eklem denmektedir. Bu kitapta önerme eklemi ifadesiyle doğrusal eklem aynı anlamda kullanılacaktır. Temel doğrusal önerme eklemleri ve sembolleri şu şekilde sıralanabilir. Değil olarak okunan önerme eklemi değilleme eklemidir. Ve olarak okunan önerme eklemi tümel evetleme eklemidir. Veya olarak okunan önerme eklemi tikel evetleme eklemidir. İse olarak okunan önerme eklemi koşul eklemidir. Ancak ve ancak nokta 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 ise olarak okunan önerme eklemi karşılıklı koşul eklemidir. Bileşik önermeler ana eklemlerine göre adlandırılır. Örneğin bileşik önermenin ana eklemi değilleme eklemi ise bu önerme değilleme önermesidir. Önerme eklemlerinin doğruluk tabloları. Bir önerme ekleminin hangi doğruluk fonksiyonunu belirttiği o önerme ekleminin doğruluk tablosuyla gösterilir. Değilleme eklemi. Bir önerme doğru ise değili yanlıştır. Yanlış ise değili doğrudur. Tümel evetleme eklemi. Tümel evetlemeli bir önerme ancak her iki bileşeni de doğru ise doğru olur. Diğer tüm hallerde tümel evetlemeli bir önerme yanlıştır.
Tikel evetleme eklemi veya. Tikel evetlemeli önerme ancak iki bileşeni de yanlış ise yanlış olur. Diğer tüm hallerde önerme doğrudur. Koşul eklemi ise. Koşullu önerme ancak ön bileşeni doğru, art bileşeni yanlış olduğunda yanlıştır. Diğer tüm hallerde önerme doğrudur. Karşılıklı koşul eklemi ancak ve ancak nokta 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 ise. Karşılıklı koşul önerme her iki bileşeni de aynı doğruluk değerini aldığında doğru, bileşenlerin doğruluk değerleri farklı olduğunda yanlıştır. Sembolik önermeler ve doğruluk tabloları. Önermeler mantığının sembolik dili. Sembolik önermeler eklemi mantığında kullanılan semboller şunlardır. Önerme değişkenleri P, Q, R nokta nokta nokta. Değilleme eklemi. Neredeyse. Değil. Tümel evetleme eklemi ve tikel evetleme eklemi veya. Koşul eklemi ise. Karşılıklı koşul eklemi ancak ve ancak. Önermeler mantığının sembolik önermeleri şu kurallara göre oluşturulur. Her önerme değişkeni bir sembolik önermedir. A bir sembolik önerme ise, A ve B birer sembolik önerme ise sembolik önermelerdir. Sembolik önermelerin doğruluk tabloları. Bir sembolik önermenin doğruluk tablosu, o önermenin içinde geçen önerme bileşenlerinin birlikte alabileceği doğruluk değerlerine göre alacağı doğruluk değerlerini gösteren tablodur. Doğruluk tablolarını yaparken şöyle bir yol izlenir. Öncelikle en sol sütundan başlayarak önermenin içinde geçen tüm önerme değişkenleri alfabetik sırayla yazılır. Satır sayısı önerme değişkenleri n kadar ise olacaktır. Ardından en sağdaki önerme değişkeninin altına bir D, bir Y gelecek şekilde satır doldurulur. Bir sütun sola geçince bu kez 2 D, 2 Y şeklinde doldurulur. Böyle devam edildiğinde en sol sütunun üst yarısı D, alt yarısı Y değerlerini içerir. Böylece önerme değişkenlerine ait sütunlar belirlendikten sonra bileşenlerine ait sütunlar karmaşıklık derecesi de gözetilerek sağa doğru oluşturulur. En sağdaki sütun önermenin kendisine ait olacaktır.
Totoloji. Tüm doğruluk değerlemelerinde doğru olan önermeye totoloji denir. Çelişki. Tüm doğruluk değerlemelerinde yanlış olan önermeye çelişki denir. Olumsal önerme. En az bir doğruluk değerlemesinde doğru, en az bir doğruluk değerlemesinde yanlış değerini alan önermedir. En az bir doğruluk değerlemesinde doğru olan önerme tutarlı bir önermedir. Buna göre hem olumsal önermeler hem de totolojiler tutarlı önermelerdir. Tanım. A önermesinin doğru olduğu, yani D değerini aldığı, tüm değerlemelerde B önermesi de doğru oluyorsa, yani D değerini alıyorsa A önermesi B önermesi mantıksal olarak içerir. Eğer hem A hem de B birbirlerini mantıksal olarak içerirlerse A ve B mantıksal olarak eşdeğer önermelerdir. Bu durum A soru işareti B şeklinde gösterilir. Sembolleştirme ve çeviri. Sembolleştirme, bir gündelik dil önermesinin önermeler mantığının sembolik dilindeki bir sembolik önerme olarak karşılığı, bu önermenin önermeler mantığında sembolleştirilmesidir. Bir çıkarımın sembolleştirilmesi ise, çıkarımı oluşturan önermelerin sembolleştirilmesinden ve öncüllerle sonuç önermesi arasına işaretin konulmasından ibarettir. Bir gündelik dil önermesini sembolleştirebilmek için bu dildeki basit önermelerin hangi önerme değişkenleriyle karşılanacağının belirlenmesi gerekir. Sembolleştirme sonucunda hangi sembolik önermenin elde edileceği sembolleştirme anahtarına bağlı olarak değişir. Sembolleştirme anahtarı. Bir gündelik önermesinde veya çıkarımında geçen her bir basit önermeyi farklı bir önerme değişkeni ile eşleştiren bir listeye sembolleştirme anahtarı denir.
Sembolleştirmenin aşamaları şu şekilde sıralanabilir. Birinci adım. Önermeler eklemlerinin eş anlamlıları yerine standart önerme ekleminin yazılarak ve noktalamaya uygun olarak parantezler yerleştirerek önermenin standart biçimi elde edilir. İkinci adım. Önerme eklemlerinin yerine önerme eklemi sembolleri konur. Üçüncü adım. Basit önermeler yerine sembolleştirme anahtarında verilen önerme değişkenleri konur. Gündelik dildeki bir önermenin veya çıkarımın önermeler mantığı bakımından denetlenmesi ise iki adımda gerçekleşir. İlk olarak gündelik önermesi veya çıkarımı dil yukarıda belirtildiği şekilde sembolleştirme anahtarı doğrultusunda sembolleştirilir. İkinci olarak elde edilen sembolik önermenin geçerliliği doğruluk tablosu yöntemiyle denetlenir. Gündelik dile çevirme. Gündelik dile çevirme işlemi sembolleştirme işleminin tersidir. Dolayısıyla gündelik dile çevirme işleminde şu sıra takip edilir. Birinci adım. Verilen sembolik önermede kısaltma amacıyla eksik bırakılmış parantezler yerine konur. İkinci adım, sembolik önermede geçen önerme değişkenleri yerine çeviri anahtarında belirtilen gündelik dil önermeleri konur. Üçüncü adım, önerme eklemi sembolleri yerine önerme eklemleri konur. Dördüncü adım, elde edilen ifadeyi doğal bir gündelik dil önermesine dönüştürmek için parantezler kaldırılarak istenen önerme eklemlerinin yerine eş anlamlıları ve uygun noktalama işaretleri yerleştirilir. Son.